Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Bugünkü videomuzda arkadaşlar 6 tane araba açacağız. Bunu açmayacağım, Mustang'i. Çünkü bu babamın. Bunu açmayacağım. Sadece göstermek için koymuştum buraya. Yani bunu bir kenara koyacağız şöyle. Ama bugün 6 tane araba açacağız gördüğünüz gibi. Hala Almanya'dayım. Ve masa değişti arkadaşlar. Değiştirdik masayı. Bugün hiç 1.87 model açmamıştım arkadaşlar. Bugün bir tane Schuco açacağız. Yani 1.87 bir model açacağız arkadaşlar. Küçücük bir şey gördüğünüz gibi. Böyle bir tane araba açacağız gördüğünüz gibi. Arabaları gösteriyorum arkadaşlar. Birincisi Audi R8, evet. GT. <laughs> Hepsini gösteremem. Videoya bakarsınız ve bugün bir tane Treasure Hunt'ımız var. Treasure Hunt bulduk. Gördüğünüz gibi. Bir tane de Treasure Hunt açacağız bugün. Şöyle koyalım. Şimdi hangisinden açmaya başlayalım? Bunu açmaya başlayalım bence. Gördüğünüz gibi bu da film serisinden, Hot Wheels Screen Time serisinden Back to the Future Time Machine. Bu da zaman makinesi gördüğünüz gibi. Back to the Future'daki. Bunu açalım ilk önce arkadaşlar. Sonra öbürlerini açarız. Bir de bugün güzel bir tane daha arabamız var. Nissan GT-R. Bunu açacağız. Bunu da severim. Nissan GT-R'ı da severim arkadaşlar. En sona şu Schuco'yu açacağım. Tamam, açmaya başlıyorum. Şey yapar, kötü açarım diye bir tane de kürdan aldım. En azından kötü açarım diye. Bazen şu tarafları açamıyorum ya. O taraflar için. Ha, kolay açıldı. Güzel açıldı. Ya keşke demeseydim, şimdi kötü açılır kesin. Bir şey olur. Şurada bir şey olacak kesin. Şöyle aç. Aslında güzel açtım. Kötü bir şey olmadı. Gördüğünüz gibi Deora bu herhalde. Ya da Time Machine. Gördüğünüz gibi Deora diyorum ya. Yani <laughs> başka bir modelle karıştırdım. Gördüğünüz gibi bu da Time Machine. Farları var. Logosu var. Ne yazıyor orada? Ne yazdığını bilmiyorum. Onun markasını bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi tekerlekleri cafcaflı, güzel yani. Üstü şu şekilde. Arkasında gördüğünüz gibi ışınlanmak için şey var. Makina. Burada da işte hız kazandırmak için egzoz gibi şeyler var. Stop lambaları güzel. Stop lambaları yapılmış. Camlar da mavi. Güzel. Şurada da kablolar falan var. <clears throat> Altında bayağı şey var yani. Gördüğünüz gibi. Bu da plastik taban, plastik teker bir model. Gördüğünüz gibi güzel bir model.
Şimdi ne açalım? O kadar fazla araba varken hangisi açacağım bilmiyorum. Nissan GT-R açalım. Gördüğünüz gibi da LB Shield Works LB Shirt Works GT Nissan GT olması gerekiyor. Neyse boş verin. Nissan <laughs> ama uzun adı varmış, okuyamam. Bayağı ama Liberty Walk'un şeyi bu. Ya arkadaşlar diyorum, ben buradan Mini GT'ye sesleniyorum. Ya Hot Wheels'a sesleniyorum. Hot Wheels bak. Liberty Walk'lar Mini GT'nin işi. Sen git normal araba yap. Liberty Walk'lara girişme. Bence Mini GT yapsın diyorum. Buradan. Açalım. İnşallah güzel açalım. Ay, kötü açtım. Evet, inşallah güzel açarım dedim. Kötü açtım. Neyse. Şurayı güzel açtım en azından. Bak çıkalım. Far lambaları var. Gördüğünüz gibi farları var. Sonra burada GTR logosu var. Bence bunu şey yapmaları gerekiyor diyecektim. Ama olmuyor. Şey neydi? Factory Fresh yapmaları gerekiyor derim ama şu arkası stoplar falan yok. Gördüğünüz gibi logosu var. Dikiz aynaları var. Burada Liberty Walk dekalleri var ve Hot Wheels. Liberty Performance diyor. Arkasında küçük bir spoiler var. Pek de küçük değil aslında. Orada Liberty LBWK yazıyor. Yani Liberty Walk'un kısaltılmışı. Arka neydi? Neydi ya? Hatırlayamadım. Puding olmuş arkası. Heh. Puding olmuş. Ama o pudingin neyle olduğunu hatırlayamadım. Gördüğünüz gibi arkasında stopları yok. Logosu yok. Şurada 2-3 bir şey damlatsaydınız iyiydi de. Arkası puding olmuş. Egzozları var. Gördüğünüz şu şekilde. Altı da böyle. Kaç egzozu? 4. 4 tane egzozu var. 4 çıkışlı. Altı böyle biraz sade olmuş yani, dümdüz. Plastik tavan, plastik teker bir model. Gördüğünüz gibi bu da güzel bir model.
Okey, tamam. Şimdi Audi açmak istiyorum. Koenigsegg Gemera'yı en sona saklayacağım. En son dediğim. Sonra bunu açacağım. Koenigsegg Gemera. Sonra Dojo açacağım ve en sonunda da Şuko'yu açacağım. Audi R8 Tron GT. Asphalt 8'de Audi Tron vardı. Audi e-tron vardı. Bu da Audi R8 e-tron. Bu da farklı bir e-tron modeli. Şu şekilde. Böyle yapacağım. Cımbız mımbız getiremedim. Yani getirmeyi unuttum. O yüzden videolarda artık bu yardım edecek bize. Buradan yardım edecek. Bayağı da detaylı model aslında bu. Her şeyi var. Stopları var, topları var. Şurayı biraz kötü açtım. Bir şey olmaz. Dedim. İnşallah orada bir şey yapmadan açalım. Tamam, okey. Oo, bayağı güzel ve detaylı. Gördüğünüz gibi farları var. Logo detayı var. Plakada e-tron GT yazıyor. Plaka biraz yamulmuş. Bayağı da detaylı yani. Güzel bir mat gri rengi var. Şu cam da biraz şey olmuş. Onu temizleyeyim. Yanında söyleyecek bir şey yok zaten. Direkt geçelim arkaya. Logo var. Stoplar çok güzel yapılmış. E-tron GT yazıyor arkada plakada. Şurada arkada plakada. Şurada bir şey yazıyor da ne yazıyor ne? Şuraya değil, şurada. Tam anlayamadım. Neyse, boş verin. Şurada e-tron GT yazıyor. Küçücük. Küçücük minnacık. Böyle model gördüğünüz gibi altı güzel yani. <laughs> Normal klasik Hot Wheels tabanı. <clears throat> Plastik taban, plastik teker bir model gördüğünüz gibi. Bence güzel bir model. Bu da üçüncü modelimizdi arkadaşlar. Şimdi dördüncü modelimize geçelim. Koenigsegg Gemera. Arkadaşlar <laughs> benim valla 3 tane Koenigsegg oldu. Koenigsegg. Bir tane, ay bir tane diyorum. İki tane Koenigsegg Jesko var. Bir tane de Gemera. Arkadaşlar ben bu benim en çok aradığım model ne söyleyeyim mi? Koenigsegg Agera. Ben Koenigsegg Agera'yı çok arıyorum. Ya Hot Wheels'ın var ama regular'ı yok. Premium'u var. O premium'dan da hiç bulamadım ya. İnternette vardı. İnternetten almıyoruz biz. Gördüğünüzde alıyoruz. Ops, biraz şöyle kötü bir düşüş. Neyse.
Logo detayı, ay logo diyorum ya. Far detayları var. Logo detayı var. Ama camlar da bayağı güzel olmuş ya. Baksanıza camlar. Yanında Gemera yazısı var. Çünkü modeli Gemera. Koenigsegg Gemera. Panjurları güzel yapılmış. Gördüğünüz gibi. Üstte bunun ne olduğunu bilmiyorum. İşte cam var diyelim şöyle. Burada logo var da bu ne biçim logo? Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bilenler vardır bence. Hiç böyle bir şey görmedim. Tam Koenigsegg logosu diyelim ama Koenigsegg logosu da değil. Gemera'nın logosu mu değil. Niye bu yamuk bir de? Arkadaşlar ben hep gördüğüm şeyde Z-Man'da vardı. Teddy'de vardı. Hepsinde baktım. Şurası yamuk hepsinde. Normal mi yoksa hep hata mı? Anlamadım. Neyse boş verin. Arkada stop lambaları var. Gördüğünüz gibi şöyle. Küçük bir spoiler var. Egzozları nerede bunun? Tam olarak çözemedim. Şu herhalde egzozu. Arkada da böyle panjur ne işte ona benzeyen bir şey var. Şurası birazcık böyle ne denir ona? Bir şey var işte burada. Fazlalık. Altında Koenigsegg Gemera Hot Wheels Made in Malaysia falan filan yazıyor. Klasik. <clears throat> Plastik taban, plastik teker bir model. Gördüğünüz gibi. Sondan bir önceki arabamıza geçelim. Dodge D110. 110 diyorum ya. 100. D100. Allah'ım. Bu da Hot Wheels Star Devil serisi. İki tane çubuk oldu. Çubuk. Ben kaybettim zannettim. Buradaymış. Tamam, bunu açalım. Oh. Valla Daredevil dediği doğruymuş. Kürdanı kırdı paket. Demek ki paket daha güçlüymüş kürdandan. Vay be. Ama o şeyi açarken özen göstereceğim şu Treasure Hunt logosunun orayı. Orayı kötü açmamam lazım. Güzel açmam lazım orayı. Şöyle açalım da şöyle açmaya çalışıyorum. Bakalım. Şöyle açayım. Ops, yine kırıldı ya. O Treasure Hunt logosunu çok özenleştim. Arkadaşlar bir de Teddy'ye gittiğimizde şuramı kesti kağıt. Araba alırken. Şu Nissan GT-R'ı alırken oh elim kesildi. Güzel açtım bu sefer. Üstü biraz her zaman kötü oluyor.
Şöyle okey açtım. Gördüğünüz gibi farları yok. Hem bir şey olmaz. Treasure Hunt sonuçta. Üstte bir tane motor var. Üstten çıkmış. Burada bir sürü dekaller. HV Craft. Biz okumamıza gerek yok. Arkada yazıyor zaten. Dekalleri şöyle. Gördüğünüz gibi. Üstte bir tane lamba var arkadaşlar. Gecede arazi arabası ya. Bu giderken arazide falan. Bak kar diye. Karanlık olmasın diye. Arkada da şey var. Tekerlek var. Yedek tekerlek. Bakın Treasure Hunt logosu burada. Bir de ben arkadaşlar Teddy'de güzel araba bulma avındayken bir tane Treasure Hunt, Super Treasure Hunt buldum zannettim. Ne buldum söyleyeyim arkadaşlar. Super Treasure Hunt değil de Treasure Hunt bulmuşum. Bir anda heyecanlandım. Çünkü ben kendime bir kağıt hazırlamıştım. O kağıtta Duck and Roll diye bir şey var ya. Onu Super Treasure Hunt diye oraya yazdım. Ama Super Treasure Hunt değilmiş. Ben onları görünce çıldırdım böyle, Super Treasure Hunt buldum, Super Treasure Hunt buldum diye. Ama sonra bir altına baktım. Bunu gördüm. Bulduk. Ama Duck and Roll'du o arkadaşlar, farklı bir modelde. Durun durun, bir şey fark ettim. Bakın. Bu tekerlek birazcık da üstte, bu tekerlek birazcık da alçakta bakın. Bunu fark ettim. Şöyle bakınca fark ediliyor mu ki? Olmuyor ama şöyle bakın, gördüğünüz gibi şurası birazcık daha alçakta, şöyle duruyor araba. Neyse boş verin bunu. Şurada Hot Wheels dekali var. Stop lambası yok. Şurada stop lambası olması gerekiyor herhalde. Altı plastik taban, plastik teker, bir model tekerleklerde büyük. Çünkü arazi arabası. Şimdi geldik şu komuza. Gördüğünüz gibi şöyle açalım. Bu vidalı arkadaşlar. Biz bunu açtık biraz. Altını vidasını birazcık gevşettik. Şöyle açalım. Böyle mi açılıyordu? Nasıl açılıyordu? Hatırlayamadım. Durun. Kürdanla açalım. Açabilirsem de. Şöyle. Bekleyin. Şunu hemen bir açıp geliyorum. Bekleyin, açıyorum. Biraz zor, altında şey var ya, vida. Tornavida da yok. Önceden biz biraz gevşetmiştik. Açıyorum, bekleyin.
Aslında babama verdim. <laughs> Babam açıyor. Ben açamadım. Babama verdim. Çünkü arkadaşlar tornavidayla açılıyor. Biraz zor. Tabii ki. Biraz bekleyelim. Açıyor. Babam az kaldı. Bu sırada şu modelleri düzenleyeyim şöyle. Tamam. Başka da var. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Bayağı güzel model. Oh, burada biraz şey olmuş. Sıkıntı olmuş. Ne olmuş burası ya? Bir şey olmuş. Kırmızı gelmiş buraya. Far detayları var. Hem de cam. Güzel. Logo detayı var. Logo detayında biraz sıkıntı var. Hafif sıkıntı diyebiliriz logoda. Çünkü oraya da kırmızı bulaşmış biraz. Neyse bir şey olmaz. Şurada yanında bir şey var bilmediğim. Neyse o. Silecekleri var. Camlar da güzel. Dikiz aynaları var. Gördüğünüz gibi şu şekilde yapmışlar. Baya güzel. Arkasında stop lambaları var. AMG yazıyor. Bu da modelde arkadaşlar zaten Mercedes-Benz AMG GTS modeli. Egzozları var. Yapılmış ya boyanmış. Altında hemen gördüğünüz gibi Schuco. Şöyle Mercedes-Benz AMG GTS yazıyor gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar kauçuk teker. Şukolar kauçuk teker oluyor. Ve plastik taban kauçuk teker bir model gördüğünüz gibi. Bayağı da güzel ve detaylı bir model. Şöyle koyalım. Bayağı da iyi gidiyor yani tekerleklerinde bir sıkıntı yok. Bakın. Gidiyor bayağı. Bu da küçük model gördüğünüz gibi. Bir normal bir Hot Wheels boyunda kıyasla bayağı bir küçük gördüğünüz gibi Schuco. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Bay bay.